Kıymetli izleyenlerim ve dinleyicilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle kısaca Borsa İstanbul değerlendireceğiz. Başlıkta da gördüğünüz üzere altın darphane sertifikasında durum nelerdir? Nereden dönebilir? Nereye eşitlenmesi gerekiyor? O nedir daha doğrusu? Ne işe yarar? Bunu sizlerle birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Haberlere bakacağız ve Borsa İstanbul'u genel olarak yorumlamış olacağız. Borsa Haber Telegram kanalımıza yorumlar kısmındaki linkten katılabilirsiniz. İş anlaşmaları, kap haberleri vesaire hepsine ulaşabilirsiniz. Gelin şimdi bismillah diyelim, videomuza başlayalım. Borsa İstanbul'da on iki bin üç yüz altmış dokuz bölgesinde hafif bir geri çekilmeyle günün kapanışını yapmış bulunmaktayız. Burada aracı kurum işlem hacimlerine bakmak istiyorum her zaman olduğu gibi. Alanlarda ilk sırada Tera gelmekteydi ve T E B gelmekteydi. Gedik, Ak Global onları takip etti. Satanlara baktığımızda Info, Ünlü, İş, Tacirler, gözünüz Bank of America'yı aradı. Bank of America'ya baktığımızda zaten buralarda geziniyor üç yüz yirmi sekiz milyonluk ufak da bir alışla günü kapatmış oldu. Tera'nın aldıklarına siz sorduğunuz için bakıyorum çünkü endeks hisselerini çok fazla alıp satmıyorlar. bir nokta bir milyarlık hacimle Tera, Peker Gayrimenkul, Tehol, Hedef ve Ereğli almış. Yapı Kredi, Astor sattığını görmekteyiz. İkinci sırada T E B, aldıkları Aselsan, Tüpraş, Bimaş, T A V Havalimanları ve Koç Holding sattıkları Türk Hava Yolları burada bir, e, Ziraat'ın fonu, Emlak Konut, Coca-Cola ve T R G O hisseleri sattığı hisselerdi. Bank of America'ya da kısaca bakmak istersek burada T R A L T yani eski Kozal satmış, Yapı Kredi Türk Hava Yolları satarken Tüpraş almış, Koç Holding almış. Burada aslında dikkatini çektiğim bir durum var. Nedir bu derseniz, bir önceki videoda babalar er, el değiştiriyor diye bir video yaptım sizlere. Bir gün önce, iki gün önce sizlerle bunu paylaştım. Ne anlama geliyordu? Bu videonun içeriğinde neler anlatmıştım? Bank of America'nın birkaç şirketten para çıkışı yapıp özellikle Aselsan'dan biraz satış yapıp biraz daha Koç tarafına kaydığını sizlere paylaşmıştım ve Tüpraş bugün güzel bir şekilde atak yaptı. Koç da bugün güzel bir şekilde atak yaptı. Fakat Aselsan bugün negatif şekilde kapattı. Birazdan zaten tekniklerine de bakacağız düzenli olarak takip ettiğimiz için. Sıcaklık haritasına bakmak istiyorum. Yükselenlere baktığımızda şöyle yaklaşık olarak otuz beş kırk tane hisse görmekteyim. Düşenlerde ise altmış tane hisse, altmış altmış beş hisse olduğunu görmekteyiz. Batı Söke, Coca-Cola, Tüpraş, Anadolu Grup Holding, C V Enerji, Borusan, Koç Holding, Astor, Doğan Holding, Anadolu Sigorta, Europower Enerjiler yine bugün güzel bir şekilde ataklarını sürdürdü. Anadolu Efes, Ülker, Şekerbank gördüğünüz gibi yükselen hisseler, düşenlerde Katılım Evim son zamanlarda zaten çok kuvvetli bir şekilde atak yapmıştı. Bir düzeltme olarak kabul edilebilir mi? İlerleyen günlerde görmüş olacağız. Patek, D A P Gayrimenkul, Kuagranit, e, Genilaç, Türkiye Sigorta, Bimaş Emlak Konut, Obama Kaynacılık hisseleri ise düşen hisseler. Dediğim gibi genele yayılan bir BIST yüz bazında negatifliğin olduğu bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Grafiğimize bakmadan önce ben haberleri sizlere paylaşmak istiyorum. Önemli, önemli gördüğüm haberler, birçok hisse haberleri var, e, iş anlaşmaları var. Dediğim gibi bunların hepsini bakın bu gibi formatlarda Telegram haber kanalımızda sizlere açık bir şekilde paylaşıyorum. Hepsini burada yapmamamın sebebi zaten izleyenlerin birçoğu da o kanala aboneler. Bu yüzden de tekrar tekrara düşmek istemediğimden dolayı sadece önemli haberleri paylaşmak istiyorum. A B D Senatörü Graham Türkiye'yi tehdit etti. İsrail ile güçlü bir ittifak içinde bulunan Kürt müttefiklerimize karşı yapılacak küstahça bir saldırıya hoşgörü göstermeyeceğim ve bunu asla kabul etmeyeceğim dedi. Boş boş konuştu yani. Çok da dikkat alacak bir haber değil ama bunu da yine de piyasa etkilenmiştir diye sizlere paylaşmak istedim. Yani nerede bir Kürt-Türk çatışması var diyen varsa zaten büyük ihtimal yalan söylüyordur. Yani benim birçok Kürt arkadaşım da var. Kürt arkadaşlarım birçok Türk arkadaşı var. Yani böyle bir durum yıllardır kafasını karıştırıyor insanların ama resmen bir algı operasyonu. Hiçbir derdimiz yok kimseyle, hepimiz kardeş kardeş geçineceğimiz halde bakın böyle göt göt heriflerin de ağzına laf oluyoruz. Bir diğer haber ise İran'dan geliyordu. İran Washington'a saldırılması halinde, saldırması halinde A B D üslerini hedef alabileceği konusunda komşularını uyardı. Reuters'ın haberine göre bunu sizlerle paylaşmak istedim. Orada bir karışıklık söz konusu ve İran'dan gelen, so, özür diliyorum, Washington'dan gelen son gelişmelere baktığımızda da yeni bir güncel bir haber buraya koymadım ama yirmi dört saat içerisinde İran'a bir saldırı olacağını da söylüyor. Burada yabancı kaynaklardan tabii ne kadar geçerli olur bilmiyorum ama böyle bir açıklama da vardı. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika önce böyle bir açıklama da geldi. İşte videonun konusu aslında haberlerdi fakat altın darphane sertifikasına da bugün yer vermek istiyorum. Borsa İstanbul'da işlem gören altın sertifikası bugün de taban fiyattan işlem görüyor. Zirvesinden yaklaşık yüzde otuz değer kaybetti. Şimdi gelelim bu nedir ne değildir. Altın darphane sertifikası kriptolarla ilgilenenler bilir. Bir e, stable coin'dir. O gibi düşünebilirsiniz. Mesela U S D T Tether paritesi var ya, o sabit kalır. Dolara paritelenmiştir. Endekslenmiştir. Yani endekslenmiştir. Sağda solda duyuyorsun, sabitlenmiştir. Daha anlaşılır halinde. Şimdi bizim altın darphane sertifikası da altına sabitlenmiş. Biliyorsunuz ki adil değer diye bir şey var. Daha önceki videolarımda çok fazla bunu paylaştım. Bir hisse ederinden on kat, yirmi kat, otuz kat yukarı gidiyorsa sert bir şekilde geri gelebiliyor. Bu nedir? En adil değerine geri dönüyor demektir. Şimdi benzer şekilde de burada altın S bire baktığımızda da adil değerinden çok fazla uzaklaştığını görmekteyiz. Peki bunun adil değeri nedir? Bu Teknik analiz yapılabilecek bir varlık değil. Buna teknik analiz yapanlar yanlış bir şey yapıyorlar. Çünkü bu tekniğe uyacak bir şey değil. Bu bir stable coin gibi düşünebilirsiniz. Bu endeksli bir parite. Ne demektir? Şimdi siz ons altın fiyatını dört bin altı yüz on sekizden dört bin altı yüz yirmi ikiden düşünüyorsunuz. Alıyorsunuz. Aldınız dört bin altı yüz yirmi iki dolardan çarpı diyorsunuz güncel dolar kuru kırk iki virgül on sekizde kırk iki virgül yirmi iki olması lazım şu an. İstiyorsanız hesap makinesinden hesaplayın. Çarpı diyorsunuz. sıfır virgül üç iki bir beş yapıyorsunuz. Bunu da gram altına çevirmek için şu an ons altından gram altını bulmaya çalışıyoruz. Çarpı sıfır virgül dokuz yüz doksan beş yapıyorsunuz. Şimdi siz gram altını buldunuz ya. Hı, altı bin dört yüz küsürlü bir rakam çıktı. yüze bölerseniz altın darphane sertifikasının ederini bulursunuz arkadaşlar. Yani altın darphane sertifikasının ederi kolay yoldan gram altının yüze bölünmesiyle bulunur. Gram altın altı bin dört yüz küsürlerde şu an dolanıyor. Altın darphane sertifikasının ederi altmış dört lira civarında ve bu yüzden de taban taban geliyor. Buna bir marj açıldı. Yani buradan kaldırıldı götürüldü. İnsanlar hücum etti. Dediler ki altın darphane sertifikası altından daha kolay alınıp satılıyor. Evet, alınıp satılabiliyor. Kolay bir şekilde bunu alıp satabiliyorsunuz hisse gibi. Geçtiğimiz yıl on iki on üç liraydı, ben bu hatırlıyorum yani. on lira on iki liralardı. Ben de zamanında alıp sattım bunu ama son zamanlarda speküle edilen bir varlığa dönüştü ve yüz on sekizlere, yüz on yedilere, yüz on sekizlere kadar ulaştı. Yani ederinden iki kat fazla fiyatta değerleniyordu. Elbette ki ilk değindiğim konu neydi? Altın darphane sertifikasından önce değindiğim konu adil değerdi. Adil değeri kaç liraymış? altmış dört liraymış. altmış dört lirada normalde bunun endekslenmesi lazım. Gram altın altı yüz elli lira mı oldu? İşte yedi yüz lira mı oldu? Bunun yetmiş lira olması lazım. Yani endeksli. Ona sabitlenmiş. Yani burada uçup kaçacak ya da burada işte otuz liraya kırk liraya düşer mi diye millete sormanıza da gerek yok. Yanlış bir bilgi kirliliği olduğundan dolayı bunu sizlere anlatmak istedim arkadaşlarım. Yani bunun ederi altmış dört lira. Ha gelir düzeltme yapar. altmış dört lira illa şu an yapışması gereken bir durumda değil. Gelir yetmişe yapışır. Yavaş yavaş altmış dörde altmış beşe endekslenir. Ya da yetmişlerde yataya sarar. Zaten gram altında yükselirse yetmişlerden oradan yoluna devam eder. Yani biraz şu an speküle edildiği için normalde ederi altmış dört lira. Bunu sizlere paylaşmak istedim. Yani burada şuradan ben çizgi çekeni gördüm. Buraya çizgi mizgi çekilmez arkadaşlar. Yani burada düşeni yükselen trendi kırmış falan diyor. Bu yanlıştır. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demek lazım. Bir de arkadaşlarım ben burada artık hisselere gelmek istiyorum. Hisselerde ne vardı? Aselsan'ı sizlerle konuşuyorduk. Aselsan durum neydi? Burada benim ulaşması, ulaşması gereken bir bölge olarak üç yüze üç yüz üç bandını işaret etmiştim. Bu bölgelere temas etmeye yakın yerden iki yüz doksan dört iki yüz doksan beş bölgelerinden yaklaşık olarak yüzde bir sapmayla ufak bir geri çekilme yaşadı. Hatta bugün çok daha fazla düşüş yapmasını E, yap-, yaptı aslında. iki yüz seksenlere kadar, iki yüz seksen üçlere kadar geri çekildi. Fakat bu İran haberlerinden sonra büyük ihtimal jeopolitik risklerden dolayı savunma sanayi hissesi olduğundan dolayı tekrardan bir toparla içe-, e, toparlanma içerisine geçti ve iki yüz seksen sekiz bölgesinde kapanışını yaptı. Şu an için görüntü biraz daha dediğim gibi, yani burada gelip iki yüze düşmesi gerektiğini düşünmüyorum. iki yüz kırka, iki yüz elliye dahi düşmesi gerektiğini açıkçası şu an çok fazla düşünmemekteyim. Tabii iki yüz elli, e, çok garanti bir rakam olmaz ama biraz yataya sarması gerektiğini düşünüyorum. Ne olur? iki yüz yetmişe gelir, işte iki yüz seksene çıkar. Bu bo-, bölgelerde biraz yataya sarması çok daha sağlıklı olur. Çünkü endeksten de çok fazla pozitif ayrıştı. Biraz yataya sarması iyi olur dediğim gibi. Ha gelir de üç yüz üç bölgesi üstüne çıkarsa, yani direncin üstüne kapatırsa dediğim gibi tekrardan güvenli bölgeye geçmiş olacaktır. Tekrardan zaten inceleriz. E, yaptığım videoda neyi paylaşmıştım? İşte burada Aselsan'dan, e, Koç Holding'e biraz kayma olabilir diye sizlerle paylaşmıştım. Ki oldu da bugün Aselsan güzel kapattı. Endeksten de, e, kendi endeksinden de yükselişle kapattı. yüz doksan dört virgül beş yüzle kapattı. Yaklaşık olarak yüzde üç buçukluk bir, üç, üç buçukluk bir yükselişle kapattı. E, teknik olarak baktığımızda burada bir direnç karşımıza çıkıyor. Bu direnci de hemen göstermek istiyorum. Buradaki yüz doksan sekiz virgül otuz beş bölgesi olarak gözükmekte. Bu bölgenin üstüne atarsa ve iki yüz bandının üstüne atarsa biraz daha trendin güçlenmesi gerektiğini düşünmekteyim. Dileyenler yüz doksan ve yüz seksen dokuz bölgesine yakın stopla böyle trendi sürmeye devam edebilirler. Eğer alan varsa bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunu paylaşmak istedim. Bir de Türk altını burada, yani eski Kozal'ı bir süredir takip ediyoruz ve videolarda da sık sık dile getiriyorum. kırk yedi bölgesi destek bölgesi, kırk yedi bölgesine bugün temas gerçekleştirdi. Tekrardan oradan tepki buldu. kırk yedi üstünde kaldığı müddetçe trendin hala güçlü olabileceğini ben düşünmekteyim. Şimdi bir de BIST yüze bakmak istiyorum. BIST yüze baktığımızda ben endeksin düzeltme yapsa dahi kısa sürede toparlanmasının çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü işte BIST yüz bazında birçok hisse elbette ki yükseldi ama genel olarak baktığımızda Aselsan'ın katkısı çoktu. İşte ağır tahtaların çok fazla burada katkısı oldu endeksin yükselmesine. Biraz düzeltmenin sağlıklı olabileceğini düşünmekteyim. En azından biraz yataya sarmasının sağlıklı olacağını düşünmekteyim. Destek bölgemize baktığımız zaman günlük grafikte bakıyorum, bilginiz olsun. on iki bin yüz seksen ve on iki bin iki yüz bölgesinin destek bölgesi olduğunu görmekteyim. Bu bölgesinde kaldığımız müddetçe endeksin yatay testere piyasasının ardından tekrardan yukarı alevlenmesi gerektiğini düşünmekteyim. Temel veri akışlarına baktığımızda neler vardı? Biliyorsunuz ki İran'da bir karışıklık söz konusu. Bu bizleri etkileyecek olsaydı, yani majör olarak etkileyecek olsaydı daha önceden muhtemelen bu yükselişi yapmazdık ya da bu kadar sert yükselmezdik. Tabii elbette ki jeopolitik risklerden dolayı yine bir geri çekilme oluşabilir. Bu haber bazında konuşuyorum. Fakat çok derinlemesine bir düzeltme açıkçası beklemiyorum. Biraz daha dediğim gibi yataya sarması hoş olacaktır ki bir önceki videoda da endeks yataya sarmalı diye bir paylaşım yaptım. Oradaki düşüncelerimi tekrardan buradan dile getirmek, tekrara düşmek olacaktır. Dileyenler o videoyu izleyebilirler.
Peki hisselerde durumlar nelerdir? Hisseler dediğim gibi BIST yüzde zaten yükseliş devam ediyor. BIST otuzda da biraz önce paylaştığım üzere Aselsan biraz yataya sardıktan sonra işte Koç ve Koç iştiraklerine, daha sonra Sabancı iştiraklerine, daha sonra havacılığa ve yavaş yavaş bankacılığa doğru da gidecektir diye düşünmekteyim. Elbette ki bankalar bir haber bekliyor. Özellikle büyük bankalar, devlet bankaları bir haber bekliyor. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz ki faiz kararı açıklanacak ve bu faiz kararı Borsa İstanbul üzerinde büyük bir etkiye sahip olacak. Ben de pazar günü piyasa katılımcıları anketi sonuçlandıktan sonra sizlerle birlikte o karardan sonra borsamız nasıl etkilenebilir bunun videosunu hafta sonu yapmaya çalışacağım. Kıymetli arkadaşlarım, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Benim anlatacaklarım, aktaracaklarım ve öğrendiklerim, paylaşacaklarım genel olarak bu kadardı. Sizlere gönülden seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Burak Aktaş sevgilerini ve saygılarını sunar.